Evet arkadaşlar, ben Metin. Bugün size topla e, topu nasıl oynatılır ve nasıl goller, nasıl çilemek vesaire gibi şeyler öğreteceğim size. E, bu arada e, size hakikaten de topla ilgili çok ilgili bir e, açıklama yapacağım sayın seyirciler. Top işte böyle tutuyoruz topu. Orada kale var. İşte görüyorsunuz. Şimdi biz kaleye vuracağız. İşte geliyor. Atıyorum. Bakın sayın seyirciler. Topu şöyle gösteremedim. Şöyle vuracaksanız bu düz gidecek. Ama böyle fırlatacaksanız böyle vuracaksınız. İşte yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Görüyorsunuz sayın seyirciler. Top dönüyor ve kaleye giremiyor. Çünkü zayıftır. Şimdi de böyle. Gol sayın seyirciler, gördüğünüz gibi. Şimdi topu elime götürüyorum. Ayakkabım yani ayakkabı olmayacak. Görüyorsunuz topu yeni. Şimdi ben bu elime alayım telefonu. Şimdi bunu nasıl çizeceğimi öğreneceğim. Bak böyle sanki. Ayağımı göremiyorsunuz. Çünkü top çok hızlı. Bu nedenle göremiyorsunuz. Şimdi top nasıl ayağa alınır? Böyle getirilir. Böyle böyle çizilir ve bir de alınır ve de böyle gol atılır. Görüyorsunuz sayın seyirciler. Şimdi topu nasıl ayağımızda kaldırabiliriz? Bak böyle tutuyoruz sayın seyirciler. Tam böyle. Şimdi bunu böyle yapıp yukarı kaldırıyoruz. Ben bir defa yapayım. Telefon gösterecek mi? Yapıyorum arkadaşlar. Ve kalkmadı sayın seyirciler. Top çok dolu. Ve bu nedenle de kaldıramıyorum. Şimdi bunu böyle yapacağım. Ve böyle. Yine kalkmadı. Yani çok az kalktı. Şimdi top nasıl böyle tutulur? Top çok dolu. Top çok hafif. Ve bu nedenle de dolmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gelmiyor top ayağıma. Şimdi de top kafada nasıl saklanır? Böyle tutuyoruz. Ve böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, top durmuyor. Şimdi size nasıl kalede, duvarda nasıl böyle yapacağınızı geliyor. Top geldiği anda siz böyle yapmalısınız ve yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle yapıyorsunuz. Top gidiyorsan sizler. Bugünlük bu kadar. Size iyi malumat vermesem de e, yine bir yapmış olduk sayın seyirciler. Ve sakın abone olmayı unutmayın. Sizi şöyle abone olmanızı bekliyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.